Uçurtma olmak isteyen uçak. Gökyüzü havaalanında yaşayan Fırfır adında küçük kırmızı bir uçak vardı. Diğer tüm jetler gürültüyle ve hızla uçmayı severken, Fırfır'ın tek bir hayali vardı. Rüzgarla dans eden bir uçurtma olmak. Keşke motorum yerine rengarenk bir kuyruğum olsaydı, diye düşünürdü. Bir sabah Fırfır, gökyüzünde yavaşça süzülen dev, bilge yüzlü bir sıcak hava balonu gördü. Bu her şeyi bilen bilge balondu. Fırfır, cesaretini toplayıp onunla konuşmaya karar verdi. Fırfır, bilge balonun yanına uçtu ve "Merhaba," dedi utangaçça. "Ben bir uçak olmaktan yoruldum. Ben bir uçurtma olmak istiyorum." Bilge balon nazikçe gülümsedi ve onu dinledi. Bilge balon, "Uçurtma gibi dans etmek için önce rüzgarı dinlemeyi öğrenmelisin," dedi. "Motorunu kapat ve sadece kanatlarınla rüzgarı hissetmeye çalış." Fırfır denileni yaptı. Motorunu kapattı ve bir anlığına sessizlik içinde süzüldü. Ama çok geçmeden yalpalayıp irtifa kaybetmeye başladı. Korkup motorunu hemen yeniden çalıştırdı. Bu iş sandığından daha zordu. Fırfır hayal kırıklığıyla, "Yapamıyorum," dedi. Bilge balon, "Kim olduğunu unutmak zorunda değilsin," diye cevap verdi. "Sadece kanatlarını farklı bir şekilde kullanmalısın. Sen bir uçaksın ve bu senin gücün." Fırfır, bu sözlerden cesaret alarak tekrar denedi. Bu kez motorunu kapattığında kanatlarını rüzgarı yakalamak için bir kuş gibi açtı. Ve birden rüzgar onu nazikçe yukarı kaldırdı. Tıpkı bir uçurtma gibi süzülüyordu. Çok geçmeden Fırfır, rüzgarla nasıl dans edeceğini öğrendi. Motorunu sadece havalanmak için kullanıyor, sonra kapatıp gökyüzünde sessizce süzülüyordu. Kendi etrafında dönüyor, bulutların arasından geçiyordu. Gökyüzünde dans ederken rengarenk kuyruklu gerçek bir uçurtmayla karşılaştı. "Uçurtma, vay canına," dedi. "Hiç bu kadar güzel süzülen bir uçak görmemiştim." Birlikte rüzgarın üzerinde oynamaya başladılar. Fırfır, mutlu olmak için bir uçurtma olmak zorunda olmadığını anladı. O, rüzgarla dans etmeyi seven özel bir uçaktı. Ve bu, onu dünyadaki en mutlu uçak yapmaya yetiyordu. O günden sonra gökyüzü havaalanının en neşeli uçağı o oldu.